Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere yakın bir zamanda paylaşmış olduğum bayan yeleğinin bahar gülleri yeleğin kol ve yaka kesiminden biraz bahsedeceğim. Yeleğimizi yeni görenler için hemen sayılarını verelim. Örnek sayılarını önler için. Bakın bir önü için 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane güllerimiz, fıstıklarımız var. Diğer önü içinde aynı 6 tane. Bir önü bitirdim. Böyle kol ve yakasını. Arkası içinde 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane örneğimiz var. Arka kol kesiminden de bir örneğimizi böyle kesiyoruz yukarıya doğru. Dilediğiniz uzunlukta yaparsınız. Boyunu da ben standart olarak 50 santim yapıyorum kol kesimine kadar. Ama sizler kendi boyunuza göre ayarlarsınız değerli izleyicilerim. Şimdi şöyle bir parçası burada duracak. Ara ara zaten görürsünüz. Hem de bahsedelim kol ve yaka kesiminden. Angora simli ip kullanmıştım. Krem rengi. Bir de 2 numara tığım var değerli izleyicilerim. Şimdi bakın kol kesimi ve yaka kesimi için şimdi dilediğiniz uzunlukta yaparsınız kendinize göre boyunu. Sonra iki örneğimizi şöyle trabzan olarak örüyorum. Sonra tekrar örneğimle devam ediyorum. Şöyle tam görünsün. Şimdi bakın yaka kesimine doğru gidiyorum. Arada 3 tane zincirim vardı. Yine 5 tane dolduruyoruz fıstıklarımızı. Tekrar 1, 2, 3 zincirim var.
Arada 2 tane zincirim, 3 tane de trabzan örüyorum. Zaten örneği anlatmıştık. Videomuz var. Bahar gülleri diye yakın bir zamanda paylaşmıştım. Oradan da başlama yerini bakarsınız değerli izleyicilerim. Şöyle örerek gidiyoruz. 3 tane zincir, yaka kesimine doğru arada 2 tane zincirim var. 3 tane trabzan. Yine 2 zincir. 1, 2, 3 tane zincir arada. Şimdi sonuncu gülümüze geldik. Yine aynı 2 zincir. Şimdi fıstıklarımızı burada eksiltmeye başlıyoruz. Arada 3 zincirimiz var. Şimdi 2 tane fıstığımızı yaptık değerli izleyicilerim. 3 tane yapmıyoruz. Hemen bir zincir karşıya şurayı ön bandıyla devam ediyorum. Yani yaka kesimine başlamış olduk.
Yine 2 veya 3 zincirle dönüyoruz. Şimdi ön trabzanını burada devam ederken siz modelimi yakından izleyin. Zaten orada da yaka kesiminden yapmıştık. Daha da görerek yapabilirsiniz. Burada çok anlatamıyoruz değerli izleyicilerim, uzun sürdüğü için. Yakından yakayı takip edelim. Şimdi döndük. Bakın. Şimdi burasını döndük. Hemen bir tane zincir, ikisinin ortasına batıyorum. Yine 3 tane zincir. Yine devam ediyoruz aynı. 5 tane zincirimiz vardı arada. İkinci sırasında. Şimdi hep 5 zincir. Ortadaki fıstığımızın tam ortasına batıp 3 tane zincir çekiyorum. Yani gelecek fıstıklar için şu an zemin hazırlıyoruz. Hem trabzanlarımızı örüyoruz hem de 5 tane zincirle arada 3 zincirim. Şimdi bakın kol trabzanlarına geldim. Yine aynı buradan. Şimdi devam edeceğim. Şimdi sonuna kadar trabzanlarımızı örüyoruz. 20-22 tane bu şekilde. Bir sıra daha öreceğiz. 3 sıra yaptıktan sonra trabzanlarımızı sonra buradan aynı bitmiş olandan yine görelim. Hemen hızlıca ben örüyorum. Sizler izlerken şu trabzanı.
Kol altı için olan yerini. Bu büyüklükte yapacaksanız 3-4 bobin alacaksınız değerli izleyicilerim. 3 bobin yetmeyebilir. Bazen yetiyor, bazen yetmeyebiliyor. Siz yine 4 bobin alın. Bu şimdi 38-40 beden arası diyorum. Tahminen söylüyorum. Sizler kendinize göre daha büyük, daha küçük yapabilirsiniz. Yani örnek sayılarını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Kolay ve zevkli bir tığ işi, bayan yeleği. Hem gösterişli hem de kibar. Bohçalara, çeyizlere kendinize yapabileceğiniz bir model. Ben burada hızlıca örüyorum ama tabii çabuk hemen öremediğimden. Şimdi bakın yine aynı. Bu 3 sıra sizler izlerken 3 sıra oldu kol altı. Şimdi yine aynı başladığımız gibi 2 zincir. Yine fıstıklarımızla devam ediyorum. Yine 3 tane zincir. Şimdi yaka kesimine geldiğimiz zaman orayı tam gelemeyeceğim. Şu an bunu yapıp size sözlü olarak anlatmak istiyorum. Şurasını tamamladıktan sonra bakın şimdi değerli izleyicilerim. Şimdi burada 3 sıra ördük. Sonra buraya geldiğimiz zaman 2 tane bırakmıştık. Şimdi tek fıstık bırakacağız. Sonra tekrar döndüğümüzde yine buradan eksilteceğiz. 1 ve 2 tane trabzan. Tabi gelirken burayı burada da ön tarafında 7 tane trabzan yapmışsak burada da 7 tanesini örüp yukarıya doğru gidiyoruz. Kalan trabzanları bırakıyoruz. Kol kesimi bu şekilde. Yani şurada da bakın anlatalım zaten tam bitmiş olan da.
Aynen şu şekilde. Buradan 7 tane ile yukarıya doğru devam ettik. Buradan da bakın bir örneğimizi bitirdik. Bir tane fıstık. Sonra ikinci örneğimizi 2 tane fıstıkla yukarıya doğru, yani 2 tane gülle yukarıya doğru gittik değerli izleyicilerim. Umarım anlaşıldı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıklı ve mutlu kalın değerli izleyicilerim diyorum.